Hem yazında hem kışında nerede olsan seninleyiz. Bir oluruz yolunda, hadi bastır gönüller coşsun. O kupalar sana helal, al gel de buralar bayram olsun.
Bugün altı Temmuz iki bin yirmi dört Cumartesi. Günlerden milli takım günü. Akşamleyin Hollanda ile beraber yapacağımız mücadelenin sonucunda inşallah milli takımımız yarı finale çıkacaktır. Milli takımımızı Allah nazarlardan, gözlerden koruyup muhafaza eylesin. Ve bizler gönlümüzle, kalbimizle, dualarımızla beraber milli takımımızın yanındayız. Ve biz şöyle düşünmeyelim seyirciler olarak, taraftarlar olarak biz Avusturya'yı yendik, Hollanda'yı da ezip geçeriz. Hayır, öyle değil. Bizler gücümüzü, kuvvetimizi Allah'tan aldığımızı bilen insanlarız. Ve la havle ve la kuvvete illa billah diyerek güç, kuvvet, kudret sadece Allah'tandır düşüncesiyle bu tesbihi çeke çeke maçı seyredeceğiz. Ve şayet hakem maçı yarıda iptal etmezse bu maçı alacağız ve yarı finale çıkacağız. Akşamı heyecanla bekliyoruz. Allah milli takımımıza yardım etsin, muvaffak eylesin, başarılı kılsın ve inşallah yarı finalde milli takımımızı görmek istiyoruz.